Sizlerle birlikte yeni oyunun karşınızdayız. Oyunun adı Mafya. Oğlum vallahi hiç oynamamışım ha. Tek birazcık bölümleri böyle denedim. Yani dünden yüklemiştim ya. He, valla dünden yüklemiştim. Bu videoyu beğenirseniz size yeni bölümler de çekeriz. Arkadaşlar bunun görevleri de var. Yani annem GTA 5 gibi. Tek sorunu var. Yani grafikleri güzeldi yani grafikleri. Sorunlu. Açıl, açıl. 2013 Gabel kafa nerede lan? Hadi açıl ya. Amına kodum, açıl açıl. Açıl açıl açıl. Siktirme belanı. Oğlum amına koyacağım ya. Vey vey vey, yeni açıldı. Hadi hadi. Oğlum açıl artık. Böyle burada silah işareti çıktı. Kurşun işareti çıktı yine. Hala açılma, ben seni ne yapacağım da. Bekleyelim. Açılmazsa mecbursa yan başa girelim. Değil mi arkadaşlar? Durun arkadaşlar, en baştan yapıp geliyorum. Arkadaşlar valla yaptık. Valla oyun böyle içidir. Buradan böyle bu tuşa tıklayıp giriliyor. Baba. Ay, çok bekliyorum yani, sizin için bir dakika olabilir. Oğlum açıl artık, orası olduysa burası da olmaz yani. Emeğimiz var la. Açıldı. Valla birazcık o dert taraflar oynamamışım. Yalan attım, oynamamış. Oynamış gibiyim ama oynamamışım. İzlemişim. Ben bir şey izlerim arkadaşımın tarafında oynamışım o kadar. Oğlum alamana kodum. Geber geber. Heh, göte göte vuruyor. Tövbe estağfurullah.
Biraz görevler yapalım arkadaşlar. Görevleri yapalım. Daha bölümde de görevler yaparız. Ha, adamı süründürdü. Yazıktır, öldürmeye çocuğu vardır. Öldürmüyorlar. Siktir et. Amına kodum. Biz galiba o adama çalışıyoruz. Gel lan. Gel. Gel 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 gel. Gel amına kodum. Ha vallahi öldürdük. Amına kodum. Ha şimdi yine böyle bir saat getiremiyoruz adamı. Vallahi bana sıkma. Senin geçmişini sikerim. Tamam. Anlaştık. Bak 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 bak. Amına koyarım bir gün. Hele hele hele. Ne yapıyor şimdi bu? Gerizekalı. Oğlum 4. Oha lan. Ne çabuk 4 dakika. Ne nedir boktur. Daha iyi değil mi? Siyah siyah ekran ekran bekleyeceğiz. Ve kaçıyoruz. Galiba bizi öldürdüler. Vi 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 vi. Vi vi. Koşmasına bak. Sür amına koyayım. Kimi arıyor la bu şerefsiz? Hı. Arabada bak, eski arabadır. Hı. Buraya tıkladım mı ne oldu? Ne? Burayı göstermedi, buraya geldi. Ha şimdi ne yapacağız? Bu sürecek. Bize bir şey yapmayacağız. Böyle bakacağız. Ha, oraya silah verdi. Orası bir çocuğu. Yani bir tekerleri sar. Çık amına koyayım. Tecavüz yok gibi de. Amına koydum. Hele hele gel gel gel. Amına koyayım. Be bu adamın ne kadar çok şey var. Adamları var. Gel birazcık donyak. Vallahi 6 dakika mı? Nerede olduysa.
Bu bölümü burayı bitirelim. Video bitiririz valla. Valla buradan böyle sıkıyor. Peppa bu önümüzü kesmeye çalışacak. Aman ha. Patla patla önümü kesemez. Bir. Şimdi ne olacak? Ya. Roket. Aman ha. Önümüzü kesmişlerdi. Ne yapacağız? Bey ne yapacağız bey? Adam sıkıyor. Benim bakışı. Dur hadi. Vi aman ha. Kodum. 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 Hadi bu haşetler. Aman ha. Vi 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 vi. Vi vi vi. Vi vi la la. Boz. Boz. Her çıkıp ben sıra. Zaten sen sık. Kaçtık. Ters. Abo. Bakalım nereye geldik. Arkadaşlar. Şu an Samsung'da oynuyorum. Hiç kasmıyor. Evet, tam videonun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize bakın. Bay bay.